Evet arkadaşlar, hepiniz İlahi Komedya ile İlahi Sanat'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün konumuz kemik koleksiyoncusu.
Hem oyuncu kadrosu olsun. Beklentimi karşıladım diye sorarsan keyifli vakit geçirmek için. Denzel Washington'ın yattığı yerden oyunculuğu efsane bence.
Yani yattığı yerde adam oyunculuk nasıl yapılır göstermiş. Hikayeyi biraz daha dallandırıp budaklandırabilirlerdi sanki.
Özetle bu bir katil filmi. Olayın çözümü uzmanlaşmış bir katil bir insan.
Bütün oyuncuların prime dönemini baz aldığımda Angelina Jolie hangi ünlüye denk gelir Türkiye'de?
Ve şu an günümüzde acaba çok olacak mı? Ne?
Denzel Washington.
Denzel Washington deyince aklıma gelmiyor aksiyon. Böyle inanılmaz savaşlı olan olması lazım. Kim biliyor musun?
Evet arkadaşlar, hepiniz İlahi Komedya ile İlahi Sanat'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün konumuz kemik koleksiyoncusu. Esat, hoş geldin.
Hoş bulduk Ercan'ım.
Bugün konumuz kemik koleksiyoncusu. Geçen de sen yayında beraber izledik. Film hakkında düşüncelerini alabilir miyim?
Aynen. Aslında benim de beklentimi karşıladım diye soruyorsan bu film, hem oyuncu kadrosu olsun hem biraz konusu da katil filmlerini falan severim. O işlerde varımdır. Beklentimi karşıladım diye sorarsan karşılamadım. Çünkü ben beklentiyi ama çok üst yüksek tutmuştum. Çünkü ben bu filmi şansa gördüm. Daha önce izlemediğim bir film. Yani izleyip tekrar izlediğim bir film değil. Denzel Washington var, Angelina Jolie var. İkisi aynı film. Çok üst düzey bir şey bekliyorsun. Ama kötü bir film mi? Asla değil. Gayet iyi. İşleyiş bakımından iyi. Tabii ki de her filmde olduğu kadar bazı hadi lan diyeceğimiz sahneler var. O da bu tarz filmlerin hepsinde oluyor zaten. Ama keyifli vakit geçirmek için, izleyecek film bulamayanlar için, aa bu da mı varmış diye izleyebileceği bir film olduğunu düşünüyorum. Zaten Denzel Washington'ın yattığı yerden oyunculuğu efsane bence. Angelina Jolie'den de daha iyi oynamış. Şahsi fikrim. Şimdi ilk diyeceklerim bunlar. Boş vaktini değerlendirmek isteyenler bu filmi gönül rahatlığıyla izleyebilir. Beklentiyi çok üst düzey tutmaz. Ortalama beklenti tutarlarsa gayet keyif alacaklarını düşünüyorum. Sen ne düşünüyorsun?
Film genel olarak dediğin gibi hani çok yüksek beklentiyle girdiğinde aslında çok pişman olacağın, hayal kırıklığına uğrayacağın bir film. Çünkü e, oyuncu kadrosu, başroller e, Denzel Washington ve Angelina Jolie gördüğün anda filmden çok büyük beklenti içine giriyorsun. Ben de ilk defa daha yeni izledim ama şöyle bir burukluk olmadı mesela izledikten sonra da. Ben bugüne kadar neden izlemedim diye bir soru sormadım kendime.
Evet.
Kötü film değil ama o kadar geç kaldığım için pişman olacağım bir film de değil. Onun dışında zaten Denzel Washington mükemmel oyunculuk yapmış. Hani yattığı yerde adam oyunculuk nasıl yapılır göstermiş.
Aynı fikirdeyim.
Angelina Jolie biraz sönük kalsa da ilk başlarda sonradan açılan bir ivmesi var. Hikayeyi biraz da dallandırıp budaklandırabilirlerdi sanki son sahneler açısından diyorum. Çünkü ben o, oradaki aksiyon da yetersiz buluyorum mesela. Yani oradaki kurguyu daha farklı olabilir diye düşünüyorum.
Yani şimdi şöyle de bir şey var. Sözünü bağlı kesiyorum ama şimdi e, katili yap yaka, bu bir, en başta şunu söyleyelim. Açıp bakanlar da özellikle bu bir katil filmi. Denzel Washington çok üst düzey bir suç ne diyelim ona, suç çözücüsü, Aynen dedektif ama olayı çözmede uzmanlaşmış, bunun üstüne kitaplar yazmış bir insan.
Dedektif.
Zaten filmin en başında bir kaza geçirip yatağa bağlı kalıyor. Eskaza Angelina Jolie de burada devriye memuru görevinde. Eskaza bir cinayete tanık oluyor. Yani tanık olduğu olay yerine gidiyor ve bir şekilde daha detayını anlatmadan Denzel Washington'la tanışıyorlar bu olaydan sonra. Ve o cinayetlerin zincirleme cinayet olduğu ve bir olaya çıkaracaklarını anlıyorlar ve bunu beraber çözmeye yapıyorlar. Denzel Washington onun yanına alıyordu. Böyle bir film genel olaraktan baktığımızda. Buradaki olay şu. Şimdi belki iki bin dönemine gidersek ama o dönemde gitseydik, şimdi kendime de şöyle çalışıyorum. Bugüne ne kadar kalmazdı bu film, bir şekilde izler. O gün de demek ki beklentiyi karşılamamış ki bize günümüzde iki bin yirmi beş yılında karşımıza çıkıyor. Ee, onun dışında işleyiş olarak da senin dediğin gibi çok da karmaşık şeyler çözmüyor. O demiyorsun. Lan bunu nasıl çözdü demiyorsun. Dedektiflik işlerinde ne vardı? Sherlock vardı. Bir iştir. Onun gibi olmuyorsun. Tabii ki de o kadar yüksek bir şey beklemiyorsun ama acayip bir karmaşayı mı çözüyor diyor soruyorsan. Yok aslında. Sırada gelen cinayetleri sorulan çözen bir dedektiften bahsediyoruz. Öyle üst düzey hani kitaplar yazmış ya bu dedektif. Yani anladıklarım. Biz onu o kadar uzman olduğunu anlıyoruz ama sanki şey gibi oluyor. Ortalama bir meslek lisesi sınıfında çok iyi bir öğrenci vardır ya. Zaten meslek lisesidir. Herkes sınıfı geçer yani. Onun gibi oluyor yani. Sen ne düşünüyorsun?
Bunun üstüne kitaplar yazmış bir adam yine çözüyor ama ona o karmaşayı vermiyor. Beni öyle bir karmaşadan çıkarmasını bekliyorum ki benim de çok çözmesi zor olan bir bulmaca çıkartıp onu çözsek daha böyle yedirebilirmiş bence seyirciye.
Hı hı.
Orada biraz yetersiz buluyorum ben o konuyu. Daha iyi kurgu tasarlanabilirdi bence. Oyunculuk tarzından genel olarak mükemmel değil ama iyidir.
Ne düşünüyorsun?
Oyunculuk da güzel. Denzel Washington'ı tenzih ederek söylüyorum bunu.
Taşımışlar. Aynen. Taşı, taşımış.
Denzel Washington taşımış bunu. Asıl emniyet amiri mesela o sinir bozuculuğuyla <laughs> devam ediyor.
Hı hı. O zaten klasik. Hep öyle rollerde oynayan bir vatandaş kendisi.
Sonra yanındaki zaten e, bakıcısı aslında karakter tasarımı güzel. Hani ona sadık, sürekli onunla yaşayan, onunla beraber yaşayan, ona bir aidiyet hisseden bir karakter olarak tasarlanmış.
Hı hı.
O da güzel bir karakter tasarımından bahsedersek. Angelina Jolie'nin oynadığı rol de mesela hani devriye polisi olayı çözüyor, treni durduruyor falan. Adam burada etkileniyor. Şunu da anlamıyorum. Mesela bir kişi çıkınca diğer bütün e, oradaki memurlar, polisler hepsi vasıfsız hale geliyor. Yani sanki ondan başka kimse yapamaz gibi oluyor. Ben bu, bu tarz durumları çok beğenmiyorum biraz hani. Çünkü karakteri öne çıkartmak için farklı yöntemler de var bence. Hani çünkü bir yere girecekler mesela, bir olay yerine girecek, tek başına girecek.
Heh, oraya ben de gelecektim.
Niye tek başına girmek zorunda? Bu bir. Katil orada olabilir. Katil buna zarar verebilir. Yani tek başına olduğu için. Mesela tuzak olabilir en basitinden.
Kesinlikle.
Buradaki bence çok basit tasarlanmış bir şey gibi geliyor bana. Yani çok üstüne düşünmemiş, düşmemişler gibi geliyor bana.
Angelina Jolie, Denzel Washington var, nasıl olsa izlenir. Bizde Çağatay Ulusoy dizi film yapıyor da Serenay Sarıkaya yapıyor da izleniyor ya. O tarz bir şey olmuş gibi sanki.
Aynen öyle yani çok nasıl olsa iki tane ana oyuncuyu koyduk. Zaten biz buradan bir gişe sağlarız kendimize deyip çıkartmışlar. Yani filmin konusu genel olarak güzel aslında. Hani düşünce güzel, düşünce güzel ama e, senaryo ilerletme kısmı, kurgusunda olayların yaşanması durumu daha karışık, karmaşık olabilirdi bence.
Ya düşünce güzel. Senaryo basit. Hı.
Çünkü çok basit çözüyorlar mesela. Hiçbir bulmaca çözmüyorsun. Ya ben böyle işlerde biraz bulmaca arayıp kendim de işin içinden çıkmak isterim. Öyle.
Hikayenin içine çekmesi açısından söylüyorsun. Ben seni anlıyorum.
Aynen. Beni öyle bir hikaye içine çekmedi. Yani çünkü bulmacalar çok basit. Zaten daha aramadan buluyorum.
Bir de belli başlı klişeler var filmde. Belki iki bin yılında bunlar klişe değildi ama artık günümüzde klişe olarak geçiyor. Mesela yani günümüzde izleyecek insanlar da böyle değerlendireceği için bunu belki doksan dokuz iki bin yılında izlemiş bir insan şimdi izleyince belki o dönemki hislerini tekrar hatırlayabilir. Bizim Harry Potter biri izlediğimizde, ilk izlediğimiz dönemde hatırladığımız gibi. Ama burada yeni bir izleyen, bizim gibi insanlar için şimdi şöyle çok sıkıntı. Çok klişe sahneler var mesela. Senin daha ön, az önce bahsettiğin gibi tek başına giriyor her yer. Angelina Jolie delil toplamak için. Tamam gene gir. Önden sen git. Arkadan kimse gelemiyor mu yani? Yani olay yeri sadece kapalı yere senin mi girmen lazım mesela? O saçmalıklar var. İşte ikili diyaloglarda çok klişeler var. İkili yakınlaşmalarda çok klişeler var. Detay vermek istemiyorum izleyecek insanlar için de. Çünkü bunu Türkiye'de çok kişinin izlediğini düşünmüyorum açıkçası. Ondan sonra kimseden duymadım bugüne kadar böyle. O yüzden izleyecek insanlar. Ya o yüzden hani klişelere dayandığı için de belki insanları şu anda cezbetmiyor olabilir mi desem. Çok iyi oyunculuklar harcanmış bence. Yani senaryo kaldırmamış. Öyle diyebilirim kısacası.
Klişelerden bahsetmiş şey aklıma geldi mesela. Hani sakat adama on on beş kez falan e, koşma şakası falan yapıldı yani.
Aynen. Ha, abi bir yere kaybolma. Koşarak mı çıkacaksın? Ya abi sakat işte yatıyor yatakta. Tamam güzeldi. İlk duyduğumda iyiydi. Ofansif şakaları biz de yaparız. İkide de okeyim. Ama üç, dört, beş tamam da tamam adam yatalak. Siz de yürüme şakası yapıyorsunuz, anladık. Anladık yeter de. Yeter yani.
Yani genel olarak özetlersek beklentiyle girmezseniz saat geçirmek için izlenecek bir film. Ama çok da övebileceğim bir film değil benim kendi açımdan. Ama izlenmeyecek bir film de değil. Orası da ayrı bir şey.
Ya bundan daha çok bomboş sosyal platformlarda içerikler var, onları izleyen insanlar. Bu onlardan tabii ki de kat be kat daha iyi bir film. En azından düşüncesi güzel. Ya ama dediğin, senin dediğin gibi hani beklentisiz sadece hani ya bugün de bunu izleyelim ya böyle bir şey varmış diye gireceksin. Keyifli vakit geçirip çıkacaksın. Fazlasını beklemeyeceksin.
Aynen. Beklentisiz girersen pişman olmazsın. Beklentiyle girersen pişman olursun. Öyle bir film bence.
E son olarak da şunu söyleyebilirim. Tabii ki bu bir film incelemesi ama belki ileride bir gün Denzel Washington özel bir bölümünü çekeriz.
Evet, Denzel Washington özel bölüm çekilebilir.
İleride bir gün. Sözünü vermiş olmayalım burada, ne zaman gelir ne zaman gelmez belli değil ama onu da özel bir bölüm gelebilir.
Bütün oyuncuların Prime'ını baz aldığında Angelina Jolie hangi ünlüye denk gelir Türkiye'de?
Düşünüyorum, düşünüyorum. Şu an günümüze bakacak olursak net Serenay Sarıkaya da bu zamanlara bakacak olursak Beren Saat.
Beren Saat çok mantıklı.
Prime Beren Saat'le Angelina Jolie eşleştirdim.
Peki Denzel Washington?
Denzel Washington.
Tipoloji olarak değil zaten. Yani oyunculuk anlamında.
Hı.
O da Prime'ında Türkiye'deki bir oyuncunun Prime dönemi en yakın hali. Birebir olamaz zaten.
Düşüneyim bir.
Denzel Washington deyince aklıma ne geliyor? Aksiyon. Aksiyon. Hırgür. Hırgür kim var? Tabii inanılmaz da başrol olmaması lazım. Her bazen hani yancı işleri de yapıyor olması lazım. Ama aynı zamanda başrol olması lazım. Bu işler kime gider? Denzel Washington bunu. Kim biliyor musun?
Kim?
Oktay Kaynarca dedim. O mantıklı geldi.
Benim aklıma kim geldi biliyor musun?
Kim?
Benim aklıma Okan Yalabık geldi.
Okan Yalabık da olabilir aslında. Mantıksız değil biliyor musun? Olabilir. E şimdi Oktay Kaynarca'yı şey olarak düşünün. Aksiyon filminde dizilerini çekiyor ya bu durmadan. Aynı zamanda yancılık yaptığı şeyler de oldu. O yüzden dedim. Şey, Kenan İmirzalıoğlu falan çok ağır geldi.
Olabilir.
Onlar diyemedim.
Çok, o çok ağır kanka o.
Oralara gelmez yani.
Benim aklıma ilk Okan Yalabık geldi. Sonra Serkan Petekkaya falan geldi.
Erkan Petekkaya Okan Yalabık'tan daha iyi bence. Ben Erkan Petekkaya'yı çok beğendim şu an. Peki en son olarak şey söylüyorum. Elma vardı ya o hemşire karakter. Onunla birini eşleştirdiğimizde.
Onunla biri eşleştiğinde kime eşleştiririm biliyor musun? Bak,
Ben düşünüyorum. Hızlıca.
o, o, onu düşününce aklıma hep şey geliyor. Ay yapımda e, yancı kadın karakterler var ya, onlar geliyor aklıma da. Birisi gelmiyor işte.
Ben bir tane hemen hızlıca kim geldi biliyor musun? Çocuklar duymasın yemine geldi.
Aa, Çocuklar Duymasın Emine mükemmel. Tam oturur biliyor musun? Buna tek attım. Bu çok iyiydi.
Burada var. Biz de dediniz.
Evet arkadaşlar, hepiniz izlediğiniz için teşekkür ederiz. İlahi Sanat bu bölümün sonuna geldik. Kemik Koleksiyoncusu tatlı film ama yetecek film, güzel. Beğenip abone olmayı unutmayın her zamanki gibi.
Burada virgül koyup araya bir şey eklemek istiyorum. Senin izleyen arkadaşlar. Beğenen, beğenmeyen bütün arkadaşlar. Şimdi biz burada belli içerikleri üretmeye çalışıyoruz. İçerikleri tabii ki de elimizden geldiğince çoğaltmaya çalışacağız ileriki dönemde. Ama siz Instagram'a ya da herhangi bir sosyal platforma bir fotoğraf, bir video koyunca nasıl kendi beğenilmek hoşunuza gidiyorsa, bizi motive ediyorsa aynı şekilde bizi de motive ediyor. Ve bu bedava. Bedava. Ben mesela beğenirim yani. Burada bir de YouTube'da abone olmak da bedava. Olabilirsin. Yeni videolardan yararlanabilirsin. Bildirimleri de açarsın. Hem bize destek olursun, bizi de motive edersin. Sevap kazanırsın ya inançlıysan. Abone ol.
Yine de de. Yine de diyeceğim. Arkadaşlar tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Görüşmek üzere.